Gebze Hasköy Sanayi Sitesi'nde tamir amaçlı damperli tırın başında bekleyen Mevlüt Şafak, kasada yürütülen kaynak işlemini izlerken kapağın aniden kapanması sonucu ağır yaralanırken sağlık ekiplerinin bütün müdahalelerine rağmen hayatını kaybetmişti. Olay anının nasıl gerçekleştiği ise tesisin güvenlik kamerasına yansıdı. Polis ve sağlık ekipleri güvenlik kamerası görüntülerinden olay yerindeki durumu anında tespit edip inceleme başlattı.